Bastille Baskını, Fransız Devrimi'nin başlangıç noktası kabul edilen önemli bir olaydır. 14 Temmuz 1789'da Paris'teki Bastille hapishanesine yapılan saldırı, kralın mutlak yetkisine karşı halkın öfkesinin bir sembolü olarak tarihe geçmiştir. Bu olay, devrimin gidişatını ve Fransız toplumundaki sosyal, ekonomik ve politik dönüşümü tetiklemiştir. Bastille Hapishanesi, 14. yüzyılda inşa edilen ve aslen bir kale olarak tasarlanan bir yapıydı. Zamanla siyasi mahkumların tutulduğu bir hapishane haline geldi. 18. yüzyılın sonlarına doğru Fransa ekonomik kriz içindeydi. Yüksek vergiler, gıda kıtlığı ve aristokrasinin ayrıcalıkları geniş kitlelerin hoşnutsuzluğunu artırıyordu. Kral 16. Louis bu krizleri çözmekte başarısız olmuş, halk arasında büyük bir güvensizlik ve öfke oluşmuştu. 1789'da Paris'te gerginlik artmış ve halk silahlanmaya başlamıştı. 14 Temmuz sabahı binlerce Parisli önce silah depolarına yönelmiş, ardından mühimmat bulmak için Bastille'ye gitmiştir. Hapishanede sadece birkaç mahkum olmasına rağmen oradaki mühimmat halkın ilgisini çekmiştir. Bastille komutanı Bernard René de Launay direniş göstermiş, ancak kalabalık bastırılmış ve saatler süren çatışmanın ardından teslim olunmuştur. Bastille baskınının hemen ardından komutan de Launay öldürülmüş ve kalabalık onun kafasını bir mızrakla Paris sokaklarında dolaştırmıştır. Bu olay, monarşinin gücünün sarsılmasının bir sembolü olmuş ve kısa sürede Fransa'nın dört bir yanında devrimci hareketler başlamıştır. Devrimin bir dönüm noktası olarak kabul edilen bu baskın, aynı zamanda ulusal bayram olarak kutlanmaya başlanmıştır.